Milli Eğitim Bakanlığı'nın attığı yeni adımlar vardı. Yeni yönetmelikle ilgili bazı derslerden geçme not oranı yükseldi. Yani o derslerden o notları alamazsanız sınıfı geçemeyeceksiniz dendi. Öncesinde kırk beş olan sınıf geçme puanı Türkçe dersi için yetmişe, diğer dersler içinse elliye yükseltildi. Yani sınıf geçme zorlaştı diyelim. Detayları dikkatli bir şekilde özellikle çocuklarımızın velilerine izlettirelim.
Özellikle öğrenciler karşılaştığımız her yerde sitemlerini dile getiriyorlar.
Türkçeden yetmiş alamayan öğrencilerin sınıf geçmesi zorlaştı. Öğrenciler sitem etti. Bakan Tekin gerekçelerini açıkladı.
Türkçe, Türk Dili ve Edebiyatı özellikle. Bunu niye yaptık? Ana dil becerilerini geliştirmelerini arzu ediyoruz. Sizin için de bunu istiyoruz. Bunu yaparsak ne olacak? Bunu yaparsak bir, sadece yabancı dil değil, onun dışındaki bütün derslerinizi daha kolay anlayacaksınız.
Yeni yönetmeliğe göre daha önce kırk beş olan sınıf geçme puanı Türkçe dersi için yetmişe, diğer dersler için ise elliye yükseltildi. Bunların altında puan alanların geçme ya da kalmalarına Öğretmenler Kurulu'nda karar verilecek.
Çocuklar, her ne yapıyorsak sizin hayrınız, sizin iyiliğinizin için yapıyoruz.
Sınıf tekrarı ile ilgili hayata geçirilen düzenlemeye ilişkin öğrencilerin sitemde bulunduğunu aktaran Tekin, size seçenek sunuyorum dedi.
Size şöyle bir seçenek sunuyoruz. A seçeneği, bugün keyif yapın, hayatınızın geriye kalan altmış yetmiş yılında sıkıntı yaşayın. Birinci seçeneğimiz bu. İkinci seçeneğimiz, bugün kendinizi biraz sıkın, çalışın, hayatınızın geriye kalan altmış yetmiş yılında ne kadar Allah ömür verirse mutlu, mesut ve başarılı çalışın.